Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir G T A Liberty Stories Mobile bölümüyle karşınızdayım. Ben Ata. G T A Liberty Stories Mobile'a ana hikayeden kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. En sonki G T A Liberty Stories Mobile bölümünde Salvatore, e, gizli bir mesajı tespit etti Forel çetesinden. E, bu mesajda da kritik bir buluşma ama gizli bir buluşma gerçekleşiyordu. Yani bizim bu adamı indirmemiz demek artık Sindacco ve Forel çetesinin bağlarını tamamen koparmamız ve bir daha asla barışamamaları demek olduğu için hız teknesine atladık, tetikçiyle beraber o gizli mesajı öldürmeyi başarmıştık. Artık Sindacco ile Forel çetesinin bağları tamamen kopmuş durumda. Anda telefon çaldı. Tamam, Donald aradı. Ee, senin, e, özel yeteneklerine ihtiyacım var diyor kısacası. Yani ofisime geldiğinde elinden çabuk geldiğince, elinden gelince çabuk bir şekilde beni ara diyor. Yani önemli bir şey var. Bu görev önemli bir görev. Neyse, ondan sonra bir görev daha yapmıştık. O görevde de McCaffrey bizi aramıştı ve demişti ki bak Tony, Salvatore'un minnettar olacağı bir bilgi ele geçirdim. Önemli bir bilgim var. Yanıma gel, buluşalım. Biz de yanına gittik. Yanına gittiğimizde McCaffrey bize demişti ki Forel çetesi işleri iyice ciddiye almaya başladı. Ciddi anlamda ağır silah temin ediyorlar. Bunları da bir kamyon eklediler. Korunuyor bunlar kamyonlar. O yüzden bunları indirmen gerekiyor falan dedi. Yani bunu da yapmamızla birlikte Forel çetesinin bileğini iyicene bir bükmüş olacağız. Neyse, e, zar zor da olsa iki tane kamyonda indirmeyi başarmıştık. Bayağı sağlam korunuyorlar. Bir sürü destek ekibi falan da yolluyorlardı her bir kamyonu saldırdığımızda. Kolay olmadı. Ama başarılı bir şekilde o görevi de tamamlamıştık. Sonra bu şimdiki giydiğim kıyafet açıldı. Şimdi kaldığımız yerden tam gaz ana hikaye devam ediyoruz. Daha fazla G T A Liberty Stories Mobile videoların gelmesini istiyorsanız ve serimize destek olmak istiyorsanız videoyu kapatmayınca bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz de ne yapacağınızı zaten çok iyi şekilde biliyorsunuz. Evet, Love on the Rocks. Evet, bu görev biraz, e, sıkıntılı bir görev. Görevi anlatacağım birazdan. Ama kısaca şöyle söyleyebilirim. Bu görevi tamamlamamızla birlikte oyunun üçüncü ve son şehri açılacak. Tony, bana yardım etmen gerekiyor. Ha, ben ve Salvatore'la alakalı bir kanıtı varmış Donovan'ın. Tamam. Aynen. Tony diyor ki işte kanıtlar yok edilir bir şekilde, bir yol bulunur vesaire falan diyor. Bu yolu göreceğini biliyordum diyor. Ha, benim bir tane adam bu kanıtı takip ediyormuş. Seninle Newport'un altındaki köprüde buluşacakmış diyor. Yani oraya gideceğiz. Evet, kritik bir görev arkadaşlar. Görevin ciddiyetini şimdi anladım. Donald Love Salvatore Leone'nin işbirliği olmuş. E, Salvatore Leone de zaten aranıyordu hani. E, bu adaya gelmeden önce polisler tarafından ciddi bir şekilde peşimize takılmışlardı. O yüzden ciddi anlamda problem arkadaşlar. Evet, bu görevin tehlikeli bir görev olduğunu söylemiştim. Çünkü tehlikeli bir görev. Hani baya baya çatışacağız yani. Aynı önceki görev gibi. Yani ama daha zor bir görev aslında. Orada yine araçla maraçla bir şekilde bir şeyler yapabiliyorduk. Ama burada baya kalabalık bir, e, grupla hem de silahlı grupla çatışmak zorunda kalacağız. Zaten e, göreceksiniz görevi yaparken. Umarım çok fazla zorlanmam. Hadi zorlanayım, çok problem değil. Umarım ölmem. Asıl problem bu. Ben zamanında bu görevi yaparken çok zorlanıyordum. Bayağı bir ölüyordum yani. Aha da adam da burada. <laughs> Yanlışlıkla zıpladım bu arada. <laughs> Görevin ciddiyeti gitti. Neyse. Heh, Tony. Tamam. Kamyon ilerisindeki ilerisindeymiş kısacası. O savaşman gerekiyor falan diyor. Orada bir tane kamyon varmış. Onun içerisinde diyor. Adama niye nah çektin ki? Neyse. Ee, içinde kanıtıyla olan kamyonu çalmamızı istiyor oyun bizden kısacası. Daha doğrusu Donald Love ve ekibi. Adamı. Evet, adamları görüyorsunuz abi. Menzilimiz yetmiyor. Bir de üstüne bunlar pusmuş. Ups. Bu biraz problem. O adamı nasıl vuramadım ya? Neyse, indirdik. Güzel. Birazcık armor kaybettik ama en kötü şurada armorla cam var zaten. O yüzden sıkıntı değil çok fazla. Şuradan hemen geçelim abi barikatı. Millet zaten üzerimize koşuyor. Ama arabayla da geliyorlar işte, o birazcık problem. Ben de M dört kullanayım ya. Siz A K, ben M dört, hadi bakayım. Ups. Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. Bütün armor gitti abi. Tamam, indirdik bunları da, çok güzel. Gayet güzel. Şöyle ben hemen mermileri alayım. Sıradaki görevlerde lazım olur. Çok fazla adam kalmadı bu arada. Birkaç tane daha var. Güzel. Nefes bile aldırmadan adamları indiriyoruz. Neredeler lan? Arkamda mı? Yok, ileride o zaman. Aynen. Önümdelermiş. Yani biraz daha böyle pussalar falan çok rahat bir şekilde öldürebilirler beni ama neyse ki armorumuz vardı. Neyse ki armorumuz var. D. Artık yok da. Tamam, galiba başka adam kalmadı. Galiba başka adam kalmadı. Şurada can da var. Bir bakalım da ama şöyle ileriye. Ha, burası otobüsle de barikatlandırılmış. Bura kapatılmış. Yani illa önden çıkmamız gerekiyor. Tamam, kimse yok burada. Emin olmam gerekiyordu arkadaşlar. Emin olmam lazımdı. O yüzden orayı bir kontrol etme gereksinimde bulundum. Aa, burada body armor da varmış. Güzel. Bir de kalp vardı. Kalbi de alalım. Fullleyelim canımızı falan. Çünkü neden olmasın. Dışarıda da hem can hem armor vardı. Can normalde görevde veriliyordu galiba. Ama armorun olduğu bir yer var normalde de. O yüzden çok da zorlanmazdık. Neyse, bir de bir tane araç bizi kovalayacak. Onu da direkt araçtan inip e, halletmem gerekiyor ki sıkıntı çıkmasın. Bir de hızlı bir arabayla kovalıyorlar. Gördüğünüz gibi en sevdiğim araba oyundaki.
Oha oha ne oluyor? Uf. Gördünüz değil mi? Yani ben ya body armor'la canı fullemeseydim ölebilirdim burada. Siz düşün yani. İyi ki de kendimi sağlama almışım. Gördüğünüz gibi o kadar da basit bir görev değilmiş. Bir de üstüne polisler peşimizde. Tabii iki yıldız o çok problem değil de. Üç yıldız olsa yani G G'ydi, o ayrı bir durum. Üç yıldız olsaydı G G'ydik. Şimdi hemen bu kamyonu, bu aracı Donald Love'ın garajına koyacağız abi. Böylece kanıtı da saklamış olacağız. Ne kadar çabuk gidersek bizim için o kadar iyi. Neyse ki peşimize başka adamlar takılmıyor. Hani bu adaya gelmeden önce bir tane daha görev vardı. Orada hani Triad çetesi falan bizi takip ediyorlardı. Kamyonlarla, büyük kamyonlarla. O tarz bir şey olsaydı görev biraz daha zorlayıcı ve aynı zamanda biraz daha gerici, aksiyonlu olurdu. Ama yeterince aksiyon yaşandı zaten. Onun kanaatindeyim ben. Hemen park edeceğiz abi. Ama bu sefer araçtan inmiyoruz abi. Direkt olarak çünkü ofise gidiyoruz. Evet, her şey şu anda yolunda olması gerekiyor falan dedi. Gerçekten mi? Artık e, organize suçlarla vesaire sorun olmayacaksın vesaire falan. Benden daha da beyazsın falan diyor. İzle şunu da gör. Hayda. Liberty organize çetesi e, Tony Cipriani ile arkadaşlarını vesaire şey yaptı falan diyor. Tabii yaptığımız o organize o işleridir vesaire Donald Love'ın işlerinde falan da kanıtları varmış, kanıtlanmış falan diyor. Hepsi senin yüzünden. Lan o işleri benden istedin şerefsiz. Sen benden istemiştin onları. Evet. Ve hepsi senin hatan. Bizim, benim. Benim hatam. <laughs> Yani şu kasabaya yaptığım fedakarlıklara inanamıyorum gerçekten. Yani benim en büyük zayıflığımı biliyor muydun bunca zaman? İnsanlık. Ve şimdi ben bittim. Hı. İflas. yirmi milyon dolar. Gitti. İflas. Gitti. Bitti. İflas. Tabii bu adam normalde müteahhit ya arkadaşlar. O yüzden eee, meslek kariyeri de tabii ki de bitmiş oldu. Yani bizim bir suçumuz yok aslında. Çünkü bu işleri bizden kendisi istemişti. Salvatore'la olan kanıtları gizledik evet. Ama biz Salvatore'la da çok yakındık. Yani o yüzden Donald Love'ın kariyeri yandı.
Hey, tough guy, it's McCaffrey.
Hey sert adam, benim McCaffrey.
But your boss, Salvatore.
Aa, senin patronu yakalamışlar diyor. Hani haberdarlar diyor. Yani bu şehirde bayağı bir sorun olacak vesaire falan diyor. O yüzden biz asla buluşmadık, okey mi diyor. Ha, Salvatore'un şey olduğunu biliyorlar yani parmağı olduğunu biliyorlar. Tony? Salvatore sen misin? Kapa çeneni, ben burada avukatımla konuşuyorum. Tony yani e, Lionel.
Dinle, beni aldılar. Buna inanabiliyor musun? Oha. Yani o yüzden elinden gelince kıçını kaldırıp çabuk bir şekilde buraya gel. Benim de burada halletmem gereken işler var derken Lionel Messi, neyse tam olayın ciddiyetine dönecek olursak Salvatore arkadaşı an itibariyle ee, karakolda, hapishanede desek daha doğru olur. Yani ne olduysa herhalde Fora çetesi Salvatore'un parmağını işini anladıktan sonra yakalatmışlar. Bence böyle olmuştur. Başka bir şekilde Salvatore nasıl yakalanacaktı? Ya da ani bir operasyon bir şey oldu bilmiyorum.
They'll be much celebrating tonight as the industrial action Liberty City
Anladığım kadarıyla olaylar böyle. Şimdi an itibariyle üçüncü adada açılmış durumda. Hemen bakalım şöyle. Bakın gördüğünüz gibi Salvatore. Eight Ball Paul e, güvenliğimiz, yeni güvenliğimiz. Ama oraya gelecek hafta gideceğiz arkadaşlar. Çünkü çarşamba günü buradaki açık dünya görevlerine devam edeceğim. Cuma günü oraya gideriz ama merak etmeyin.
reopen for business.
Yani şu an buradaki işimiz henüz bitmedi.
Militant strikers have
Ama üçüncü adaya gideceğiz Cuma günü. Haberiniz olsun. Şimdi hemen seri bir şekilde oyunu kaydetmeye gidiyorum. Bir görev içinde video süresinin ideal olduğunu düşünüyorum. Tabi bir yandan da haberlerde artık Source Veil'in e, bağlandığı Asma Köprü'nün de açıldığını, e, halkımıza hayırlı uğurlu olsun diyorlar kısacası.
Some may find this the new Porter Road Tunnel continues.
Evet artık e, tüneller arası e, şeyde yol falan da var diyor haberlerde. Güzel gelişmeler bunlar. Tabii ben bir oyunu kaydedeyim. Aynı zamanda sonrasında aracı garaja koyarım. Gelecek videoda bu aracı kullanırız sevgili arkadaşlar. Ben o sarı araçlara kıyamam çünkü benim zaafım var. Neyse hemen ben şuradan bir canımı da son bir kez daha doldurayım bu video içerisinde. Ardından da videoyu burada oyunu kaydedip bitirelim. Evet sevgili arkadaşlar, umarım izlerken keyif almışsınızdır. Vallahi eğer canımı zırhımı fullemeseydim büyük ihtimal orada ölecektim. Ya da mini canla kalacaktım. Canımızı arttırmanın faydaları. Evet sevgili dostlar, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İzlerken keyif aldıysanız ve destek olmak isterseniz bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Aynı zamanda kanalımıza oynatmasından başka üzerinimizden ve çektiğimizden haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki bölüme, bir sonraki videoya kadar, yani cuma gününe kadar kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.